Bulgurları dökelim.
Daha çeksene.
Nasıl doktor bey? Bak bakalım bu kadar yeter mi bize? Az önce Burak çok aşırı derecede seviyor demiştin.
He.
Ne yapalım? Biraz da
Şişecek bu ama epey de kalabalığız be.
epey
Yap
Bence yap.
kalabalığız.
gitsin be. Biz yolda bile yer bizimkisi valla.
İki tane fazla ama sanki.
İki tane fazla.
İki tane fazla.
Yarısını dökeceğim.
Yarısını dökeyim bari. Bu, bu doldurur şimdi bu tencereyi.
Bir tane. Burak çok yer misin oğlum? Ne kadar yeter hadi madem tamam.
Bu kadar yeter bence. Bu kadar yeter, evet.
Bu öğlen yemeği mi olacak bizim bu artık herhalde öyle olur.
Vallahi ister öğlen ye, ister akşam ye yani. Sonuçta
Arada o bir şeyler daha vardı öyle. Onları da bir temizlesene bulgurları.
işte sıkıntı yok.
Tamam mı?
Tamam, gayet güzel. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi e, bulgurlarımız bu arada şişsin diye.
Biraz
Sulandırıp dinlendireceğiz. Abla erkek çocuk kaç yaşında?
Önce şu domatesleri ne yapıyoruz?
hangisi küçük olmuş daha soruyor.
Sapından ayıralım.
Ali amca sulandırıp dinlendirmeyecek mi?
Evet, öyle yapacağız.
Oğlum çocuk çocuk kandırmasını gözü bakacağım. üç yaşında dört yaşında.
Evet.
Aman aslanım.
Şu güzel temiz bir kabımız var.
Abi bu yaşı bu çocuklar
Şimdi
Manyak mısın sen?
rendemiz nerede?
üç yaşında.
üç yaşında çocuklar oluyor.
Rendeyi alalım. Rendemiz burada. Evet.
Aşağı.
Şunu bir rendeleyelim rahat olsun diye. İşimiz şov yapmak değil.
Çek bırak. Saç çek.
Rahat, güzel bir lezzetli çiğ köfte yapmak.
Terliksiz abla. Vallahi abla evet ya. Sonra çok bizde olacak sanayım vereyim. Bizde olacak mı?
Kabuklarını kullanmıyoruz tabii ki. Atalım şunları buraya.
Ali Hoca çok sessiz yapıyorsun değil mi? Ee, kıyma katmıyoruz artık.
Kıyma yok.
Kıyma yok. Su yok.
Su yok derken pardon.
Yani normal sıcak su, su dökme yok herhalde.
Var, niçin olmasın?
Ama iyi köftede su olmaz derler çiğ köftede.
Ya o biraz işin abartısı tabii ki.
Peki.
Evet, içine domatesleri atalım. Şöyle.
Kendini çek.
Bizim Burak iyi yiyicidir bu arada.
Anladık onu.
İyi yer.
İyi yer Burak, iyi yiyici.
Gittiğimiz lokantada aparatif olarak çiğ köfte gelince saniyede
Hı.
Çekin.
uçurur böyle.
İpi, ipi hızlı çekin abla. Hop, hızlı çekin.
Bu biraz şişsin.
Terlikleri orada bırakıyoruz. Ayakları yıkıyoruz size zahmet dışarıda.
Limonumuzu keselim. Ne yapalım şimdi? Şunu şöyle yapayım da belki. Hı. Güzel.
Çekirdekleri atmıyoruz içine.
Çekirdeklerini özellikle atmıyoruz. Tamam.
Ya bu gürültü baş ağrıtır artık doğru.
Maalesef.
Şu anda nasıl? Ama limon ne güzel kokuyor ya.
Evet, limon suyunu da attık böyle.
Neyse üstten çeksene şunu telefonu.
Şişse tabii ki iyi olur. Şimdi bir yerde kalsın.
Yeter bunlar ya.
Okey. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Soğanımızı alalım.
Çakmak mı yine?
Soğanımızı soyalım.
Kapat çek kapat.
Evet. Soğanları rendeleyelim. Bunu ne yapıyoruz? Sıkıyoruz.
Hmm.
Evet. Güzelce sıkalım.
Güzel. Bu çok önemli bir şey.
Çok önemli. Evet. Attık içine. Diğer soğanlarımızı yapalım o şekilde.
Nereye koyuyorum?
Koyalım. Evet. Yeterli Enes.
Burada tık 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 bıçaktan yapsana çok çok.
Neden?
Temizledim.
Rendelemek daha iyi oluyor.
Ali amca temizledim.
Tamam canım, oraya koyalım. Şu sarımsakları da rendeleyelim, içine atalım.
Şuraya mı?
Rendeleyemezsin öyle ama neyse hadi bakalım.
Vereceğiz. Sarımsakları rendeleyelim. Hop.
Rendeleyemedim.
Tamam Enes'im, yeter. Soğan, sarımsak hepsini tekrar bir karalım. Çok güzel. Bu şimdi biraz şişer. Hiç kendimizi yormuyoruz. Tamamdır.
Dairelerde var.
Sivri biber de güzel gider. Yani sonuçta biz ev tipi çiğ köfte yapıyoruz. Bunu yine ince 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 ne yapıyoruz? Doğruyoruz. Tamam, yeter. Evet, salçamızı atalım. Bol salçalı olsa elbette güzel olur. Biraz da bu domates, biraz biber atacağız. Hepsi göz kararı. Yeterli herhalde bu kadar. Biberimizi atalım.
Ne oldu?
Yeterli. Fazla acı yiyemiyoruz. Kimyon. Kimyon diye gider.
Isot.
Hı. Evet. Biraz lezzet katsın diye yeni bir versiyon ketçap,
Mayonez.
mayonez.
Aynı oldu cümleler. Ali amca fark ettiysen aynı oldu.
Evet evet. Mayonez diye gider. Okey. Hı. Güzel.
Salçanın tuzu var zaten. Evet. Şov başlıyor. Tamam Enes, uzaklaş. Bol. İçine biraz da zeytinyağı atalım. O şekilde tekrar yoğurmaya devam edeceğiz. Yeterli.
Evet.
Öyle bir şey o masa kırılır buna yaptılar keşke.
Nasıl kırılır?
Eğiliyor.
Dandik eski masa o.
Eğiliyor bak.
Evet.
Eyvah. Gitti mi onlar? Gitti.
Tamam Enes'im.
Gitti baksana.
Hı, tamamdır.
Bu da son rötuşumuz.
İçerisine. Şöyle güzelce harmanlayalım. Harika bir çiğ köfte olacak.
Ay sudan tüp yaptı acaba.
Acı
Annemin şarkısı.
Ya arkadaş, bu çiğ köfte yaparken neden
söndü.
Var ya acık yanıyordu.
dertli dertli şarkılar söyleniyor?
Ha?
Lan neşesi yok mu bu işin?
Hepten
İlla ki yani böyle gazeller, dertler.
mahvetti.
Ben bir şey yapamadım, ne yapayım?
Of. Güzel ya.
Bitti yine kaçırdınız. Evet. Bıçak.
Şimdi gençlik. Hmm. Elime çekelim Ali Bey. Dur.
Kaldır yukarı, kaldır yukarı, kaldır. Olmadı.
Aha kamerama.
Buldum. Şimdi gönlü kırık, yaralı kuşum.
Yaralı kuşum.
Ömrümde gülmedi.
Serini sileyim. Çık çık çık.
<laughs>
Çık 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 çık.
Bende ter olmaz.
Ver bakalım.
İçim sıkıldı.
Açalım lan o zaman. Böyle duruyor ya. Allah Allah.
İyi. Olmuş.
Hiçbir anlamıyorlar da.
Acısı bile fazla.
Bu fazla olur Ali abi.
Evet, test.
Vallahi gayet güzel.
Ben istiyorum.
Testing.
Ben istiyorum.
Oğlum aç avucunu lan. Allah Allah.
Ne yapıyor seninle?
Bir yan eller böyle ya.
Acı vallahi.
Marulu sonra yemeyecek.
Acı.
Evet.
Bu kadar da acı olacak ya.
Bir tane daha koyayım.
Nereye kadar?
Tamam.
Yaşamış işte bu.
Gayet güzel.
Bu ikindi yemeği baba.
Ver bakalım sen Ali Bey.
Lezzetli bir şekilde.
Çok yağlı olmuş sanki ya Ali Hoca.
Aç elini.
Beşe. Bilmem. Beşe. Adam ne dert yandı be.
Bana göre yine acı.
Adam ne dert yandı be.
Beşe.
Test yapabilir miyim?
Adam harbi.
Test.
Bu dert için yıllarını ayırmış ya.
Oha ele bak vallahi.
Hop.
Şunu
Ne koy içine.
içine koyalım bence aslan bunları.
Koy git.
Orada okuyorum ben, tamam, şarkı da geliyor arkandan. Tarihin elinden.
Çok güzel oldu.
Senin de olan o karaoke gibi aynı oluyor.
Buradaki telaşa bak.
Enes hiç sevmiyor bir de bu fotoğraf çekmeyi abi.
Enes az olmuş bize Enes. Söyle şunları.
Bir taraftan çiğ köfteler sıkılırken diğer taraftan güzel bir heyecan var.
Götür yavrum götür. Oradan bir tane al. Ayranı da al doğru geç kenara.
Ayranlar dolduruluyor, marullar hazırlanıyor.
Ay ne tatlı bir gün.
Sevgi, dostluk, neşe içerisinde bambaşka bir ziyafet bizi bekliyor.
Aa, hadi bakalım. Gel Burak yavrum hadi.
Evet, çiğ köftemiz hazırlandı. Evet. Günay Apart ailesi
Yavaşla.
hazırlamış olduğum çiğ köfteyi büyük bir keyifle yiyorlar.
Çok acı be.
Eline sağlık.
Bakın çok güzel oldu.
Çok güzel. Harika.
Harika. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar. Başka bir zamanda değişik bir çiğ köfte partisiyle görüşmek üzere.
Güzel.